Merhaba, bu videomuzda MSI Gaming X Trio GeForce GTX 1080 Ti ekran kartını tanıtıyoruz. Bugün bu videonun çekildiği tarih itibariyle 1080 Ti ekran kartı raflarda yerini almış olan en ileri teknolojiye sahip ve en yüksek performansla karşımıza çıkan en iyi ekran kartı. Nvidia GeForce GTX zaten bu bağlamda sahip olmuş olduğu teknolojik bileşenler performansla bu kadar ilerideyken bir de MSI gibi bir markanın dokunuşlarıyla çok daha ileri performansa ve çok daha uzun ömüre ulaşabiliyor buradaki ekran kartı. Bunu nasıl sağlıyor peki MSI? Az önce söylediğimiz gibi zaten performans çok iyi. Peki nasıl katkılar, nasıl artılar yüklüyor bu ekran kartına? Birincisi soğutma sisteminde, ikincisi de kullanmış olduğu bütün teknolojik bileşenlerin son kalite olması ve oldukça dayanıklı olması sayesinde. Gaming X Trio zaten marka modelinden anlaşılabileceği gibi bu bir oyuncu ekipman olarak karşımıza çıkıyor. Oyuncu ekipmanlarındaki tabii ki en önemli noktalardan biri performansının yüksek olması ve sağlam dayanıklı olması. Aslında en başından beri bunu söylüyoruz, videonun başından bu yana, ama bir oyuncu ekipmanında ve hatta bir oyuncu ekran kartında olması gereken en önemli artı nokta tabii ki ısının doğru yönetimi. Bu ısı doğru yönetiminde de marka ismindeki Trio olduğu gibi burada 3 adet fanla bunu sağlamışlar. Sadece fanla değil, artı olarak içerisindeki soğutucu bloklar ve arka tarafındaki yine hem görsel anlamda bir artı katan hem de bu ısı dağıtımına yardımcı olan plakalar, kapaklar sayesinde bunu sağlıyorlar. Buradaki 1080 Ti Gaming X Trio'yu diğerlerinden ayıran, yani yine 1080 Ti olan ekran kartlarını ayıran en büyük özellik işte bu. Bu soğutucu sistemin bu kadar verimli bir şekilde kullanılması ve buradaki tabii ki bıçak yapıları, dizaynları özellikle doğru ısı dağıtımı için tercih edilmiş olan bu fanlar ve bütün soğutucu sistemi kendisi. Bunun bu şekilde olması bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Ekran kartında performansın önüne geçen en büyük etken ısı. Isıyı tamamen minimize etmek. Bunu da sağladığı için size tabii ki şöyle bir cesaretlendirme ve şöyle bir imkan sağlıyor. Var olan fabrika çıkışındaki ayarlarından, saat hızlarından, overclock saat hızlarından çok daha ötesine gidebilmeniz için sizi cesaretlendiriyor ve bu imkanı sağlıyor. Tercih edilen bu 3 fan sistemi de üzerinde herhangi bir yük yokken, ekran kartının üzerinde ciddi bir yük yokken çalışmıyor. Bu da şu demek oluyor, 60 dereceye gelene kadar çalışmadığı için daha sessiz ve daha fazla enerji tasarrufu sağlayan bir sistemle karşı karşıyayız demek oluyor.
Tabii ki yük bindiğinde ve çalışmaya başladığında da bu 3 fan birden çok sesli bir şekilde, çok rahatsız edici bir şekilde çalışmıyor. Az önce söylediğimiz gibi tercih edilen bıçak yapıları ve dizaynı sayesinde, tercih edilen materyaller sayesinde de çok daha düşük devirde çok daha fazla ısı dağıtımına ve ısı kontrolüne imkan sağlıyor bu fan ve soğutucu sistemi. Fanlardan bu kadar bahsetmişken tabii ki fanların aslında tek bir standartta olmadığından da bahsetmemiz gerekiyor. Her bir fan farklı bir karakteristik özelliğe sahip. Şimdi özellikle burada önce şöyle baktığınızda büyüklüğünden ve küçüklüğünden bile anlayabiliyorsunuz. Ortadaki fan diğer kenarlardaki iki fana göre çapı daha küçük. Artı olarak bu fanların hava sirkülasyonundaki farklı yaklaşımları kartın çok daha verimli ve daha doğru noktalarının soğutulmasına imkan sağlıyor. Ekran kartının her bir noktası aynı derecede ısınmıyor. Özellikle GPU'nun ve GPU'nun etrafı baktığınızda en fazla ısı üreten noktalardan biri olduğu için çok daha fazla ısınabiliyor. Ama kartın genel dizaynı işte bunun doğru bir standartta ve doğru bir şekilde soğutulmasına imkan sağlıyor. Normalde Nvidia'dan bir ekran kartı aldığınızda referans hızlarıyla karşımıza çıkar. Bu referans hızlarda minik minik artışlar kendi becerimize ve kendi kullanım şeklimize göre, optimizasyonlarımıza göre de minik overclock hızlarında artışlar sağlayabiliyoruz. Artı olarak bu kartta ise MSI'nin dokunuşlarıyla birlikte ve Nvidia'nın o muazzam performansı bir araya getirdiğinizde zaten kutu içeriğinden yüksek overclock değerlerinde ve size bu overclockları yapma imkanı sağlayarak çıkıyor. Bunu da farklı mod seçenekleriyle yapıyor. Bu modlara örnek vermemiz gerekirse Silent Mode, Gaming Mode ve Overclock Mode olarak karşımıza çıkıyor. Silent Mode'un bize en büyük avantajı burada MSI'nin Gaming X Trio modeli olmayan diğer standart Nvidia'nın 1080 ekran kartlarındaki normal mod burada, yani onların sağlamış olduğu standart average mod, yüksek performans burada yine o performanslı ama çok daha sessiz olarak karşımıza çıkabiliyor. Gaming modda ise ekran kartının çalışma frekansları bir basamak daha yükseliyor ve size daha yüksek performanslarda çok daha hızlı kare saniye değerleri verebiliyor. Bu da yüksek çözünürlüklerde herhangi bir ayar kapatmadan, herhangi bir ayar kısmadan çok verimli bir şekilde oyun keyfinizin devamlılığını sağlıyor. Overclock modunda hem GPU hızı artarken hem de bellek frekans değerleri artış sağlıyor. Bu da oldukça verimli ve oldukça performanslı bir şekilde overclock saat hızlarınızı arttırmanıza imkan sağlıyor.
Tabii overclock hızını arttırması sadece bu soğutucu sistemin bu kadar verimli olması değil, aynı zamanda tercih edilen teknolojik bileşenlerin de içerisindeki en minik nano bileşenlerin bile çok kaliteli ve çok sağlam olmasıyla da alakalı ki neden bu sağlamlık tercih ediliyor? Özellikle MSI bunu neden tercih ediyor? Uzun yıllar boyunca bu performansları, yüksek performansları ilk günkü gibi rahatlıkla elde edebilin diye bu performansı ve bu bileşenleri tercih ediyor. Peki Gaming X Trio'nun bize sağlamış olduğu bu hazır modları kullanmak istemeyen kullanıcılar ne yapacaklar? MSI'nin internet sitesinden ücretsiz olarak Afterburner yazılımını indirecekler. Bu yazılım Türkçe dil desteğiyle ve oldukça anlaşılır grafik görselleriyle çok rahat bir şekilde bütün modlar arasında geçişi yapmanıza imkan sağlıyor. Artı olarak kartın durumunu, ekran kartının durumunu, çalışma hızını takip etmenize imkan sağlıyor ve bütün bunların dışında da bu modların dışında sizin kendi bireysel optimizasyonlarınıza izin veriyor. İşte bu optimizasyonlar sayesinde, sizin dokunuşlarınız sayesinde frekans değerleriyle bu müdahaleleriniz ve performansı arttırmaya yönelik müdahalelerinizle belki de yeni bir dünya rekoru kırmanıza imkan sağlıyor 1080 Ti Gaming X Trio. MSI'nin tabii ki özellikle gaming modellerinde karşımıza çıkan o göze hoş gözüken tasarımsal tarafı da tabii ki burada da Gaming X Trio modelinde de karşımıza çıkıyor. Bu niye karşımıza çıkıyor? Çünkü artık sadece kapalı sistemler, kapalı kasalar değil, aynı zamanda açık kasalar ve açık sistemler de kullanıyoruz. Burada da Gaming X Trio'nun üzerinde bulunan fanların etrafında logosunda ve arka tarafındaki RGB ledler sayesinde kendi istediğiniz optimizasyonlarda ve renk seçeneklerinde bu ayarlamaları yapabiliyor ve kendi sistemlerinizde, açık kasa sistemlerinde özellikle çok daha göze hoş gözüken, oldukça bütünlüğünü koruyan güzel sistemler toparlayabiliyorsunuz. Bugün 1080 Ti, Nvidia GeForce GTX 1080 Ti zaten raflarda yerini almış olan en hızlı ekran kartı diyerek açılışımızı yapmıştık. MSI'nin da dokunuşlarıyla çok daha performansın ötesine çıkabileceğiniz, uzun yıllar ilk günkü performansında kullanabileceğiniz ve bu performans artışında sadece oyunlarınızda ayar kısmadan oynamak yerine overclock saat değer hızlarında dünya rekorları kırmak isteyenlerdensiniz. İşte buradaki kart bu istediklerinize oldukça güzel bir şekilde cevap verecek.